Gel bakayım.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala sabbi ecmain.
PK atıyor musun?
Gel PK'ya gel.
Hadi gel.
Dayı sen Suriyeli misin ya?
Yok.
Nerelisin? Afgan o zaman.
Suudi Arabistan.
Oo yakışır.
Geçen misafire gittin orada yapmışlar.
Beyler bu masa kuru kuru.
Bana vermeyeceksiniz mi?
Yok. Onu çok yemem.
Yapmışlar siz oradan çaldınız mı?
Para versene.
Ekrana çift tıklayın.
Kanka bu burada bir şey
Bizde tıklayan yok lan.
Burada bir şey olmuyor mu?
Ben öyle hatırlıyorum da izle gene.
Oğlum çok abart.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Nasılsın Barış?
İyidir vallahi dayı.
Nasılsın Barış?
Dayı o dayı sesim geliyor mu?
Geliyor.
O arkandaki yer ne?
Restoran.
He. Tam direğin orada biri bakıyor.
Ha?
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Anlamadım.
Sen dayıdan çıktın yeter bu kadar.
Salak mı oğlum bu ne yapıyor amına koyayım bu ya?